Evet arkadaşlar, şu anda hakemimiz yarışmada, bayan yarışmasındaki hakemimiz Emel Hanım'la beraberiz. Emel Hanım, yarışmadan biraz bahseder misiniz bize?
Herkese merhaba öncelikle. Yarışmamız, 3 yarışmamız olacak. Bench press, plank ve squat.
Evet hocam, nasıl, detayları nelerdir?
Bir dakika. Bir dakika içinde kim kaç tekrar yapabilirse ona karar vereceğiz.
Anladım hocam. Peki isterseniz hemen yarışmaya geçelim. İlk yarışmacımız Hande Hanım.
Evet, hemen geçelim. İlk yarışmamız.
Merhabalar, nasılsınız? Şimdi hemen yarışmaya geçelim isterseniz. Bench press'e başlayalım sizinle.
Sen say.
Ben ilk tekrar çok çok güzel. Önemli mi şey?
Yok.
Hayır hocam, siz nasıl isterseniz. Hocam süreyi başlatın.
Başla.
İkinci yarışmacımızı alalım.
Tam form yapacak ya.
Zeynep Hanım.
Böyle yapacak işte tam form.
Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Sayıyor mu?
Ben saymıyorum. Ben niye sayayım, hakem değil miyim? Pardon.
36.
4, 3, 2, bitti.
70. Hoş geldiniz. İsminizi öğrenebilir miyiz? Dilan Hanım, hoş geldiniz. Tamam, yarışmamıza başlayabiliriz.
Ben rahat ettim.
Biraz dinlenebilirsin.
O zaman dinlen. Vaktim var çünkü. Dinlen, bekle orada. Kaç saniye sen?
45 saniye oluyor. Evet Gamze Hanım. Başla. 11, 12, 13, 14, 15, 30 saniye daha. Son 20 saniye.
Haydi Gamze. Nida'yı geç yeter.
Son 10 saniye.
Nida'yı geçince korkmayın.
4, 3, 2, 1, 0. Bir isminizi falan önce alalım.
Evet arkadaşlar, şu anda Gizem Hanım'la beraberiz. Yarışmamıza ekstradan bonus olarak ben soktum kendisini. Şimdi göreceğiz bakalım performansını hep beraber. Evet Gizem Hanım, söz sizde. Ben teşekkür ederim. Başlayabiliriz.
Son 30 saniye.
Son 10, 4, 3, 2, 1, bitti.
Bravo.
Yarışmamız plank. En son
Bir daha başlamasana, daha başlamadı.
kalan kazanır.
Aa,
Hazır mısınız? O zaman 3 deyince başlayın. 1, 2, 3. Başla.
Yeter bu kadar.
Ben isterseniz bırakalım arkadaşlar. Problem değil.
Kız bırak.
Sona kalacak olan için erken bırakalım. Sizi zorlamamışlar. Konuşun biraz da enerji
Nida yapamazsın. Sen bırak.
Bırakacağım birazdan. Yeter, çok ağırdı. Ben birazdan bırakacağım.
Yaptığınız sporun hakkını verin. Evet.
Kaç oldu be?
Ben hakemim.
Ne kadar oldu?
Evet, kalkabilirsin.
Ne kadar oldu ya?
Süre yok. En son kalan. Hayır.
Gamze o kadar şey yaptım.
Duruyorum artık.
Aferin lan Nida.
Beynime kan gitti gibi.
Bırakın ya.
Bırak işte daha iyi.
Hadi bizler de kalk. Gamze eğer bırakırsan biter bu. Bir dahaki yarışına kadro kalmadı.
Bacağı zaten göçer.
Az kaldı.
Yok.
Savaş çıkınca cepheye mermi taşıyacak kızlar.
Güldürmeyin.
Bu kızlar savaş çıkınca cepheye mermi taşıyacak.
Suratıma bak.
Bırak oğlum.
Hayır, aynı anda olmaz.
Çok titredi.
Bilmiyorum kaç dakika ya?
Yeter.
Evet. Kazanan Zeynep.
Evet Emel Hocam, şimdi son yarışmamıza geçiyoruz herhalde. Son yarışmamız squat olacak.
Evet. Son yarışmamız squat.
Makinede yapacağız.
1 dakika maksimum tekrar.
Makinede yapacağız herhalde, değil mi?
Evet, bu makine kadar.
Tamamdır. Evet, kayda başladım. Hande Hanım ilk yarışmacımız.
Kaç tekrar yapabilirsen 1 dakikada.
1 dakika maksimum tekrar. Evet.
Başla. 1, 27, 18. Son 30 saniye. Son 15.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti.
37.
Son 30. Son 15. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, bitti.
40.
Diğerleri de çok uzun. Hazır. Başla. Son 30. Son 15. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
52, 53, 54, 55, 56, 57, 58.
Bitti. Başla.
Hocam bak esniyor görünüyor. Kameralar bunu çekiyor mu? Evet sayın seyirciler. Yarışmacımızı görüyorsunuz. Burada sunucu hocamız saymaya çalışıyor ama bence kız esniyor. İlk yapılan yer mikrofon. Ha, mikrofon kapanmıyor.
Son 30.
İnşallah çalışıyordur bu. Çalışıyor mu? Şimdi bu hareket esneme hareketi arkadaşlar. Tam squat asla değil. İlk çıkan Hande'nin hakkı yeniyor ama ben buna bir şey söylemek istemiyorum. Siz ne diyorsunuz hocam?
Ama biz sana da söyledik yani orada yarım Yani
Ay ben bu hep kuralları niye yanlış biliyorum?
Son 15.
yanlış oldu yani. Ben sana yarım Dedim o.
Olsun, ben sonuncu olmak için katıldım yarışmaya.
Ama olsun.
Önemli olan nasıl
9,
Yapacağını yaptım. Bileğinin
birinci olduğun.
8,
hakkıyla.
Bir şey söyleyeceğim. Aynen, hem nasıl birinci olduğun önemli.
7, 6, 5, 4, 3,
Baştan ya da sondan olması hiç önemli değil.
Kesinlikle öyle.
2, 1.
Katılıyorum size.
Ben de katılmıyorum ama
Bitti.
O yüzden alın teriniz karşılıksız kalmayacak Hande Hanım.
katılmak zorunda kalıyorum. İnşallah hocam.
Evet.
Biraz açalım arayı şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bayan yarışmacılarımız yarıştı. Birinci, ikinci ve üçüncüyü belirledik. Hepsini canı gönülden tebrik ediyorum. Bir kez daha alkışlayalım hep beraber kendilerini. Katılım gösterdikleri için. Bildiğiniz gibi etkinliklerimizde bayanlarla da yarışma yapmaya özen gösteriyorum. Diğer spor salonlarında yapamadık. İlkini dün gerçekleştirmiştik ama bugünkü gerçekten çok güzel oldu. Yarışmacı arkadaşlarım birbirinden yetenekliydi. Lüleburgaz'da ilkini yaptık diyebilirim. İnşallah hediyelerimizi de beğenirler. Ben tabii ki birinci, ikinci, üçüncü hediyelerini vereceğim ama hepsini hediye vermek istiyorum. Hepsi gerçekten çok iyi yarıştı. Bugün hepsini hediyelendireceğim, ödüllendireceğim. Çok teşekkür ediyorum. Ama tabii ki alnının hakkıyla, bileğinin hakkıyla, alnının teriyle kazanan birinci, ikinci, üçüncüyü de açıklayalım. Üçüncüden başlayalım. Üçüncü Merve arkadaşımızı alkışlarla buraya alalım. Evet, şöyle bir dolanmadan oraya. Evet. Nasılsın Merve?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok güzel yarıştın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Katıldığın için çok teşekkür ederiz yarışmamıza.
Ben teşekkür ederim sizin için.
Üçüncü oldun. Ne hissediyorsun?
Mutluyum.
Arkadaşların içinde.
<laughs> Mutluyum. Onlar zaten rakiptim ama onlar zaten daha iyiydi.
Rakip de
Ben evet.
daha iyiydi ama üçüncü oldum diyorsun.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Arkadaşlar hiç belli olmuyor. Hani bunu birazdan erkek arkadaşlarımızda da göreceğiz yarışmada. Gerçekten hiç belli olmuyor. Çok böyle zayıf, çelimsiz insanlar da gidiyor böyle çok ağır abileri yenebiliyorlar. Birçok şeyde olduğu gibi. Hep aynı örneği veriyorum. Şu anda başka örneğini yaşamadığım için İstanbul 216 Spor Salonu'nda bir yarışma düzenledik. Erkek kategorisinde 1 dakikada 76 şınav, 9 dakika falan ve inanılmaz bir performansla bench yapmıştı arkadaşım. Onu da tekrar buradan tebrik ediyorum. Dünkü videolarımda da tebrik etmiştim ama böyle yarışmalarda üstüne daha bileğini büken olmadığı için bükene kadar da devam edeceğiz. Yeni bir isim yerini alana kadar. Merve arkadaşımız tekrar bize katıldığı için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Birazdan hediyeni vermek için standa davet edeceğim tekrar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Evet. İkinci arkadaşımız bakıyorum Nida Hanım.
Nida.
Alkışlarla buraya alalım. Nasılsınız Nida Hanım?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok güzel yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir kameraya doğru dönersen korkma. <laughs> Ne kadar güler yüzlü değil mi hepsi arkadaşlar? Birbirinden değerli arkadaşlar hepsi. Gerçekten çok güzel yarışlar. Neler hissediyorsun? İkinci oldum.
İyiyim yani ikinci olduğum için mutluyum.
Bekliyor muydun?
Evet, bekliyordum.
Bekliyordum. Hiç mütevazı olamayacağım diyor.
Evet. <laughs> Evet yani bekliyordum.
Yani bekliyordum zaten. Hiç yani bekliyordum.
Evet.
Birinci olmayı bekliyor muydun?
Bekliyordum ama en yakın arkadaşım oldu. Onun için daha çok gururlandım.
Çıkınca saçını başını yolma.
Hayır tabii ki.
<laughs>
<laughs> Daha mutlu oldum.
Peki daha mutlu oldun değil mi? Ne kadar güzel.
Evet.
Sportmenlik, centilmenlik budur arkadaşlar. En yakın arkadaşı birinci olmuş burada kutluyor ama kamera arkasını bir görün. Onu da sizin için tekrar çekeceğim. Tamam mı? <laughs> Yarışmamıza katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Birazdan ödüllerinizi vermek için de tekrar standa davet edeceğiz.
Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet, şimdi kocaman bir alkışla günümüzün birincisi Zeynep Hanım'ı buraya alıyoruz.
Evet.
Zeynep Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Birinci oldunuz, ne hissediyorsunuz?
Şöyle bir post.
Mutluyuz tabii ki.
Mutluyuz değil mi?
<laughs> Yani
<laughs> Birinci geldik. Rakipler çok güçlüydü.
çok güçlülerdi.
Değil mi?
Yani biliyorum çünkü antrenmanlarda da birlikte yapıyoruz ara sıra, güçlüler. Bunun farkında.
Hangisi en çok? İkinci olan.
İkinci olan.
İkinci olan değil mi?
Saçım başımı yolacak olan.
Saçını başını yoldu değil mi?
<laughs>
Valla çok tehlikeli, ben sana söyleyeyim. Çok yapmış.
Evet evet.
Benim yanıma geldi, senden gizli. Niye ben birinci olamadım falan. Rakamlarla falan oynayın dedi yani ha.
Kıskanır yılan o yılan. Tabii canım, biliyorum ben o yılanlığını.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten herkes çok güzel yarıştı. Ama dediğim gibi herkesi ödüllendireceğim. Herkese ödül vereceğim. Hiç kimseyi buradan boş çevirmeyeceğim. Tekrar tekrar bayan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Lüleburgaz'da Suat Yılmaz'ın spor salonunda tekrar etkinliğimiz devam ediyor. Birazdan erkek yarışmacılarımızla yarışmamız var. Takipte kalın lütfen. Birazdan diğer videolarla karşınızda olacağım. Hoşça kalın şimdilik.